Terörü lanetleme, ardından şehitlerimizi anma, olay yerine karanfil bırakma, en sonda şehitlerimizi ve tüm devletimize, milletimize ve güvenlik güçlerimize ülkemizin yaşayacağı her türlü badirede dua edilmesi ve ardından kapanış. Değerli arkadaşlar, şimdi tüm hazırını bir dakikalık bir e, dakika tutsun bizim arkadaşlar. Bir dakikalık saygı duruşu ve ardına İstiklal Marşımızı okumak için hepinizi davet ediyorum saygı duruşu için.
Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak, o benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir günde bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Evet, değerli arkadaşlar, aziz şehitlerimizi bugün anma programımızla ilgili Büro Memur-Sen Genel Başkanımız Sayın Yusuf Yazgan'ın günün anlam ve önemine binaen konuşmaları için mikrofonu arz ediyorum. Buyurun başkanım.
Evet değerli arkadaşlar, kıymetli basın mensupları, değerli emniyet güçlerimiz, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bundan dokuz yıl önce bu sokak tarihin en alçak ve en menfur, en vicdansız saldırılarından birine şahitlik etti. Yıllardır ülkemizin bölünmesi için her türlü eylemi kendisine mübah gören, bu uğurda çocuk, kadın, sivil, güvenlik güçleri ayrımı yapmadan toplumun her kesimine saldırmaktan, katletmekten çekinmeyen eli kanlı terör örgütü P K K'nın ve onun taşeron uzantıları bu sokağı kana buladı. Mesai bitiminde Genelkurmay ve kuvvet komutanlıklarında görev yapan askeri ve sivil personelimizi taşıyan servis araçlarına bombalı araçlarla saldırı düzenlendi. yirmi dokuz vatandaşımız şehit olurken yetmiş beş vatandaşımız da yaralandı. Şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. on yedi Şubat'ın bizler için bir anlamı daha bulunmaktadır. Terörle mücadelenin öncülerinden zamanın Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Eşref Bitlis'in uçağı da düşürülerek şehit edildiği tarihtir. Buradan Orgeneral Şehit Eşref Bitlis'e de Allah'tan rahmet diliyoruz. Asker sivil ayrımı yapmadan düzenlenen bu saldırı bir kez daha göstermiştir ki terörün bir kutsalı yoktur. Kendi amaçları doğrultusunda her türlü alçak saldırıyı düzenlemektedir. Milletimiz her zaman olduğu gibi bu terör saldırısı karşısında dimdik durmuş, terörün bölücü amacına hizmet etmemiş, hep birlikte terörü lanetlemiştir. Terörle mücadelede tek yürek olunmuş, söz konusu saldırıyı düzenleyenler ve işbirlikçileri yakalanarak hak ettikleri cezaya çarp-, çarptırılmışlardır.
Şehitler
Ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Bu örgütün yurt dışındaki uzantılarına karşı mücadelemizde sürmekte, kökleri kazınmaya devam edilmektedir. Bu mücadelede kayıtsız şartsız hükümetimizin, devletimizin her zaman yanında olma, olduk ve olmaya da devam edeceğiz.
Birlik ve beraberliğimiz daim oldukça bu milleti hiçbir güç, hiçbir terör örgütü ve taşeronları bölemeyecek, bu güçler amaçladıkları küresel amaçlarına ulaşamayacaklardır. Terörle mücadele emniyet ve güvenlik güçlerimizin yanı sıra sivil, asker topyekün bir kararlılıkla sürdürülmektedir. Askerimizin, polisimizin yanı sıra bu kurumlarda görev yapan sivil personelimiz de bu mücadelenin bir parçası ve terörün hedefidir. Silahlı mücadelenin arkasında sayısız sayısız sivil personelimiz bulunmaktadır. Vatana hizmete hayatlarını adayan bu kahramanlarımıza karşı sorumluluklarımızı yerine getirmek de yöneticilerimizin sorumluluğudur. Bu kurumlarda görev yapan bütün personelimiz maddi ve manevi hak ettikleri değeri görmeli, mali ve özlük hakları eksiksiz yerine getirilmelidir. Değerli basın mensupları, kıymetli arkadaşlar, sene-i devriyesinde bu mefhur saldırıyı bir kez daha kınıyor ve lanetliyoruz. Şehitlerimizi rahmet ve minnetle anarken Allah'tan bir kez daha rahmet diliyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Olay yerine bırakmak için getirilen karanfilleri Genel Başkanımıza bırakalım arkadaşlar.
Karanfilleri alalım. Ver abi, dağıt. Dağıt.